Ben sosyalist ve komünist değilim. Şimdi ben milletvekili adayı olduğum zaman kendisi Cumhuriyet Meydanı'nda Taşköprü'de öğrencim geliyor öğrencim, eline sarımsağın helvasını, sırtına kendirin bağını yükleyip meclise göndereceğim. Eğer onların hakkını, hukukunu, üretenin hakkını, hukukunu korumazsa ona öğretmenlik hakkımı helal etmem demişti. Ben de o görevi şükür Allah'ımıza yerine getirdim. 1983'ten itibaren aktif siyasete girdim. Aktif siyasetten 2002'ye kadar 40 yıl emek var.
Evet.
Yani benim SODEP'in il başkanlığını üstlendiğim zaman yani 12 Eylül olmuş, 80 darbesi olmuş. Kimse siyasi görüşünü açıklayamaz durumda. Yani ben tek tek cımbışla eski Cumhuriyet Halk Partileri toplayarak harekete geçtim. Yani mücadele ettik. Ali Köse'yle karşı karşıya mücadele ettik. Birbirimize hiç kırmadık. Birbirimize saygısızlık etmedik, suçlamadık. Ama o seçimi kazandı. Ertesi gün benim de projem olan toplu konut projesiyle Kuzey Kent'i yarattık. Yani Kuzey Kent'i beraber yarattık. Yani el ele verdik. Seçim zamanıyla geçim zamanını birbirine karıştırmadık. Şimdi insanlara görüyorum ben, ya arkadaş aynı partinin milletvekilleri birbirini yiyor. Bırakın farklı partinin aynı bölgenin milletvekilleri birbirini yiyor. Ben 2002'de milletvekili olduğum zaman 5. oturumda ben elimde sarımsakla kürsüye çıktım. Ama orada o gün o sarımsaktaki mücadele farklıydı. Sayın Cumhurbaşkanı'na ben teşekkür ediyorum. O da bana destek verdi. Murat Başesgioğlu destek verdi. Milletvekilleri o günün 4 tane milletvekiliydik. Beraber destek verdiler. Yani biz beraber çalıştık. Yani iktidarsa iktidarı paylaştık. Yani ben dile getirdim. Murat Bey okey verdi. Cumhurbaşkanı onay verdi. Öyle yürüdük biz bu işi. Bir küskünlüğümüz, bir kırgınlığımız olmamakla beraber Ben Hasan'la gördüğüm zaman merhabalaşıyorum. Herhangi bir hemen buradan geçiyor. Hemen şurada Bahçeşehir'de oturuyor. 100 metre mesafemiz var. Ben bu hastalığa yakalanalı bir gün geçmiş olsun dileğini duymadım. Bilemiyorum. Onun belki bilemiyorum. Benim bir kırgınlığım yok. Benim bütün ailem Cumhuriyet Halk Partili. Ben üzüldüm. Yani orada milletvekilinin, grup başkan vekilinin misafir olarak gelmiş olan milletvekiline, il başkanına o şekilde davranması bardağı taşıran son damladır. Ama aralarında neler geçti bilmiyorum. İncelemeyi bile kayda almam. Ama doğru değil. Beni incitti. Orada çıkın dışarı demek Kastamonuları kovalamaktır. Beni kovalamaktır. Hasan Bey'e oy veren bütün Cumhuriyet Halk Partilileri kovalamaktır. Ama doğru bulmam. Ne işiniz var? Davet edilmeyen yerde orayı karıştırmaya, oranın ne işin var senin? Sen kendi evinin önünü süpür. Sen partiyi burada darmadağın etmişsin. Yani şu anda parti bütünlüğü var mı? Ben bilmiyorum. Gidip de Afyon'da şey yapmaya çalışırsın. Doğru değil. Belediye başkanı adayı oldu. Hayırlı olsun. Yerel seçimlerde bir adayın niteliği, niceliği, mensup olduğu siyasi parti, siyasi partinin Türkiye içerisindeki durumu, konumu göz önüne alır. Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi 2028'e kadar iktidar mı?
Evet.
İktidar. Farz edelim muhalefet belediye başkanlığını aldı. Belediye işçisinin maaşını ödeyemez. Nokta. Şu anda İller Bankası'ndan gelen payla, vergilerden gelen payla 1350 tane belediyenin işçisi var. Bunun maaşını ödeyebilir mi? Ödeyemez. Ne kaldı geriye? Emlak vergileri var. Emlak vergilerinden yollar, altyapılar, patlayan kanallar, şudur budur. Onun için bizim genellikle Ankara'dan yardıma ihtiyacımız var. Kaynağa ihtiyacımız var. Deniz Baykal'dan sonra Marjinaller Cumhuriyet Halk Parti'ye sığınma evi olarak daldılar. Ve Cumhuriyet Halk Parti'de aktif oldukları için aktiftir bunlar. Bunlar yönetimleri Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de, orada, burada, hatta Kastamonu'da ele geçirdiler. Kendilerinden başkasına yaşam hakkı vermezler. Hasan Baltacı burada EMEP'in il başkanıydı.
Evet.
Onu biliyorum. Ben milletvekili oldum. Canlı şahit beni ziyarete geldi. Hasan Baltacı ve yanında da bizim Süleyman Köylü Hasan Akgün'ün kızı vardı. Beraber geldiler. Oturduk, konuşuyoruz. Konuşurken EMEP'ten bahsettiler. Sayınız ne kadar dedim. 400 civarındayız dediler. Dedim siz benim adaylığımda bana oy verdiniz mi dedim. Vermeyiz dediler. Vermediler. Vermediklerini itiraf ettiler. İkisi de söyledi yani. Vermezler. Ben Hikmet Bey'le de görüşmüştüm. Ender Karaaslan'la ben konuştum. Ender'e aday ol kardeşim dedim. Yani Sait Neoğlu'na aday olun. Yani burada Kastamonu'da bir alternatif ortaya çıksın dediğimde Ender gitti. İl başkanı olan arkadaş hanımefendiyle ondan sonra Hasan'la beraber, Hikmet Bey'le beraber, Hikmet de gelsin görüşelim dedi. Bana söyledi. Ben de Ender Karaaslan'a söyledim. Filan. Ender gitti. 2 saat 3 saat konuştular. Geçit vermediler. Yani bunlar bir üçgen kurmuşlar. Üçgenin içine kimseyi sokmuyorlar. Bu köşeden bu köşeye, bu köşeden bu köşeye. Kare yok. İki amacım var, başaramadım.
Evet.
Bir tanesi Özel Uğurlu Hastanesi'nin sağlık faaliyete geçmesi, aktif hale geçirmesi.
Faaliyete geçmesi.
Taşköprü sigara kağıdı fabrikası. Hatırlarsınız gazetede. Sayın Cumhurbaşkanı'yla konuştum.
Evet.
Sayın Mustafa Varak'la konuştum. Taşköprü sigara kağıdı fabrikasını Kamulaştırmak ve geri almak ve o hastaneyi hastaneyle Fabrikayı ile beraber 1000 işçiye istihdam sağlamaktı.
Fabrikayı. Tekabül eder.
Her türlü siyasi olaydan farklı düşünüyorum. Yerel seçim genel bir seçim değildir.